Merhaba sevgili arkadaşlar. Tarot bakmaya devam ediyoruz. Evet, seans bitti. Ben de böyle size bir açılım yapmak istedim. Aklındaki kişi şu anda kolektifte neden sessiz, seni neden aramıyor? Onu sormak istiyorum öncelikle. Sessiz kalma nedeni ne? Bak, 5 tane kart seçtim. Kesinlikle parasal sorunları var bu insanın. Para sorunlarını çözmek istiyor. Rahata kavuşmak istiyor kendisi. Bu nedenle sabrediyor bir takım şeylere. Hatta birileriyle kavga, dövüş enerjisi de çok fazla. Yani iletişimde de problemler yaşadığı insanlar var. Bu bir aile çevre faktörü olabilir. Ama kesinlikle bak, al kabul et şimdiden, geri dönecek düğün kartıyla. Yani seninle ömür boyu mutlu olmak için geri dönecek. Dönüşünde ciddi bir beraberlikle geri dönecek. İnanılmaz güzel bir kart çıktı. Çünkü çok üzülüyor sensiz kalmaktan. Ve diyor ki o benim ilahi adaletli kaderim.